Dedim hocam kaç senedir vermiyor? Bülent dedi 12 senedir vermiyor. Hocam dedim siz arabaya geçin. Kendi arabanıza oturun. Ortalığı seyredin. Adam okul müdürünün yanına gittim. Hocam dedim 2 saniye içerisinde bu hocanın hesabı önüme gelmese bu okulu yıkarım. Dedi,
Tek gitmiştin yoksa?
Dedi, ben o tek gittik.
He.
Dedi oğlum elinden geleceği oradan okul.
Dalta çay bu emanet falan.
Bomboş.
Bomboş.
Baktım vermedi. Dedi ben vermiyorum. Hocam dedim siz arabaya binin, evinize gidin.
Evet.
Beni bekleyin. Hoca arabaya bindi sonra oradan ayrıldı eve geçti. Ben tek kaldım. Tek kalınca çareyi korumalardan. Korumaları aradım. Oğlum dedim neredeyseniz saniyesinde benim önüme gelin. 5 araba.
5 araba.
Full silahlı.
Silahlı. Kısa yoksa uzun namlu?
Kısa namlu. Dedim oğlum gelirken üç, bak dedim 3 dolap sayın, 4. dolapta benim dolabın şifresi 3, 5, 8, 9, 1.
Evdeki dolap?
Mekandaki dolap.
He, iş yerindeki.
Bir tane koruma giriyor, açmıyor. Meğerse benim yardımcım biliyor. Oğlum dedim git adamları gönder buraya. Sen benim dolabımın şifresini biliyorsun. Amanatı belene koy. Şarjörün cebine koy. Öyle gel.
E peki dayı, hani sen eskiden normalde hani bu işleri yapıyordun. Takım elbiseyle dolaşıyordun. Şimdi Antalya hani yaz zaten de. Antalya'da hani kimse bilmesin mi diye böyle giyiniyorsun.
Kimse bilmez.
Genç gibi.
Kimse bilmesin.
Niye dayı?
Bilen olursa benden korkuyor.
Seni ele verirler ha?
He, ondan sonra benim Uzi geldi.
Ne?
Uzi.
Uzi silah.